İsrail'deki çiftçiler kutsal kitap döneminden kalma tohumları kullanarak meyve veren hurma ağaçları yetiştiriyor.
İsrail'deki çiftçiler kutsal kitap döneminden kalma tohumları kullanarak meyve veren hurma ağaçları yetiştiriyor. Hadassah Sağlık Kurumu'nun Doğal Tıp Araştırma Merkezi Direktörü ve kurucusu Sarah Sallon, Judean çölüyle Masada'dan gelen ve bilimsel bir deneyin parçası olan 2000 yıllık antik hurma tohumlarının dirilişinden bahsediyoruz dedi. Tıp doktoru olan Sallon, 15 yılı aşkın bir süre önce benzersiz projeye başladığını açıklayarak, ‘‘İsrail florasının ne kadar şifalı olduğunu ve hangi alanlarda kullanılabileceğini görmek istedim. Araştırmayla beraber türlerin çoğunun yok olduğunu fark ettim. Aslında ne olduğunu biliyorduk çünkü kutsal kitapta bunlara değiniliyor. Tanrı'nın Sözü antik türler için rehber kitabımızdır’’ dedi. Judith adında 9 yaşında bir ağaç yakın zamanda İsrail'in Arava Çölü yakınlarındaki Ketura bölgesinde yer alan antik hurma bahçesine dikildi. Ağaç 9 yılını bir serada büyüyerek geçirdi. Judith, Metuşelah, Adam, Jonah ve Hanna ağaçlarından sonra kendi türünde meyve bahçesine dikilecek olan 5. ağaç. Tohumların büyümesini sağlayan botanikçi Elaine Solowey, antik bir tohumdan filizlenen ikinci dişi hurma ağacımızı dikiyoruz. Kumran'dan gelen tohum mağarada bulunmuştu. Filizlenmesi hepimizi şaşırttı dedi. İlk dişi hurma ağacı olan Hanna 2019 yılında dikildi ve Metuşelah tarafından tozlaştırıldı. Yahudiye hurmasınınsa kaybolduğu düşünülüyordu. Ancak kutsal kitaba göre antik İsrail'de bulunan 7 hurma türünden biriydi. Solowey, Ketura'ya yaklaşık 3000 hurma ağacı dikti. Her ağacın yıllık olarak yaklaşık 437 dolar değerinde hurma ürettiği bildirildi. Yeniden canlandırılan hurmaların gelecek yıllarda hasatlarının geri kalanına eklenmesi umuluyor.